Tiroid kanserinin insandan insana bulaşıp bulaşmadığı sorusu çok sık soruluyor. Gerçekten de akrabalar arasında birçok kişide, üstelik de birbirine yakın zamanlarda tiroid kanseri teşhisi konulması ender bir durum değildir. Yani insanlar yalan söylemiyor. Ancak bunun nedeni tiroid kanserinin bulaşması değil. Ne tiroid kanseri ne de başka bir kanser türü insandan insana bulaşmaz. Bu durumun gerçek nedeni tiroid kanserinin genetik geçişinin çok yoğun olmasıdır. Yani tiroid kanserli bir kişinin genetik yapısı akrabaları ile benzerlik gösterdiği için ve bu kanserin genetik geçişi sık olduğu için hastanın yakınlarında da kanser çıkma olasılığı yüksek. Peki bir kişide kanser çıkınca nasıl hemen diğerlerinde de çıkıyor? Bunun sebebi ise insanların bilinçlenmesi. Tiroid kanserli bir hasta konuyu bilen bir endokrin uzmanına gittiğinde doktor hastayı uyarıyor ve akrabalarının da bir an önce ultrason yaptırması gerektiğini söylüyor. Bir anda birçok kişi tiroid ultrasonu yaptırıyor ve yıllarca sessiz kalma özelliğine sahip kanserli nodüller hemen tespit ediliyor. Olay bu. Yani tiroid kanseri bulaşmıyor. Hasta yakınları bilgilendikleri, bilinçlendikleri için hemen ultrason yaptırıyorlar ve sessiz kanserler bir anda gün yüzüne çıkmış oluyorlar. Ve iyi ki böyle oluyor, çünkü böylece erken teşhisle birçok kimsenin hayatı kurtulmuş oluyor.